Antivirüs şirketleri yaptıkları yazılımlara milyonlarca dolarlar harcıyorlar. Ama hackerlar her seferinde bu yazılımları atlatmayı başarıyor. Sizce hackerlar antivirüs yazılımlarını nasıl atlatıyor? İşte bu videoda tam olarak bu soruya cevap veriyor olacağız. Şimdi eğer hazırsanız, çayınızı ya da kahvenizi aldıysanız, bir de beğen butonuna çekip abone olduysanız, hadi şimdi gelin birlikte hackerların milyonlarca dolarlık antivirüs yazılımlarını nasıl atlatabildiğini inceleyelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda antivirüs yazılımlarının nasıl çalıştığından bahsedeceğiz. Yazılımları, zararlı yazılımları aslında nasıl tespit ettiğine değinip ardından canlı olarak bir antivirüs yazılımını bypass yapacağız. Yani antivirüs yazılımını atlatmış olacağız. Bu bypass terimi atlatmak anlamında kullanılıyor siber güvenlikte. Bu videoyla birlikte eğer bu konulara yeni giriş yapıyorsanız bilginiz olsun. Yukarıda en popüler antivirüs yazılımlarından birkaç tanesini görüyorsunuz. Şimdi size gelin bunların bileşenlerini anlatayım önce. Ardından nasıl tespit ettiklerini anlatacağım. Bir antivirüs yazılımı temelde şu gördüğünüz bileşenlerden oluşuyor. Bu bileşenlerin her biri kendi alanındaki güvenliği sağlıyor diyebiliriz. Mesela File Engine dediğimiz şey bizim oluşturduğumuz bu dosyaları, diskteki yazma okuma işlemlerini kontrol ediyor. Yani dosyanın adında böyle riskli bir şey varsa, bir payload varsa bunu File Engine tespit ediyor. Memory Engine'de bizim dosyalarımızın memory'de yaptığı işlemler aslında kontrol ediyor. Anlık olarak memory'yi izleyip orada şüpheli bir okuma yazma işlemi var mı bunu tespit ediyor. Eğer varsa zaten doğrudan o prosesi engelliyor. Network Engine de adından anlaşılacağı üzere yazılımların network tarafındaki işlemlerini kontrol edip zararlı olup olmadığını o şekilde tespit eden bir engine. Burada olay şu şekilde işliyor genelde. Hackerlar yüzlerce kişi hacklemek için Command and Control dediğimiz komuta kontrol sunucusu oluşturuyorlar. Ve bu sunucular sayesinde kendi zararlı yazılımlarından gelen network bağlantılarını, ağ bağlantılarını dinleyebiliyorlar. Yani aslında burada antivirüs şirketlerinin elinde hangi I P adresleri zararlı I P adresleri gibi bilgi var. Bu bilgi vasıtasıyla eğer o I P adresine bir connection, bir bağlantı açılıyorsa tamam bu bir zararlı yazılım diye adlandırıp direkt o bağlantıyı kesebiliyorlar. Disassembler dediğimiz bileşense antivirüs yazılımları biz bir dosyayı verdiğimizde eğer bu executable bir dosyaysa, yani yürütülebilir, çalıştırabilir bir dosyaysa, örneğin exe dosyası Windows'taki, bunu alıp makine kodundan assembly koduna çeviriyorlar ve bu işleme disassembly deniyor. Bunu yaptıktan sonra tüm assembly kodunu analiz eden antivirüs yazılımı orada riskli bir işlem var mı yok mu bunu tespit edebiliyor ve bunu tespit ettikten sonra yazılım zararlı mı değil mi anlayabiliyor. Tüm bu analiz işlemleri sırasında antivirüs yazılımlarımızın arkasında genelde emülatör, bir sandbox var. Dosyayı doğrudan yürütmek yerine kullandıkları izole ortamlar sayesinde, bu sandboxlar sayesinde aslında zararlı yazılımların davranışlarını analiz edip algılayabiliyorlar. Eklentilerimiz var. Tarayıcılarda girdiğimiz web siteleri falan kontrol eden. Ek olarak bir de Machine Learning, yani makine öğrenmesi engine'i var. Bu bileşen önceden toplanan verileri kullanaraktan yeni bir dosya gördüğünde onun zararlı olup olmayacağını aslında tahmin eden bir makine öğrenmesi modeli. Bu şu an artık günümüzde daha daha da böyle gelişiyor, yapay zekanın gelişmesiyle birlikte. O yüzden eğer bir zararlı yazılım ilk defa ortaya çıkıyorsa bizim kullandığımız antivirüs hizmetinin makine öğrenmesi modülü varsa bunu kullanarak da onu antivirüs yazılımı tespit edebiliyor. Onun veri tabanında olmasa bile bu şekilde tespitini sağlayabiliyor. Ve geldik antivirüs yazılımları aslında nasıl çalışıyor? Bu tespit işlemini, bir zararlının zararlı olup olmadığını nasıl algılıyorlar? İşte bunun için kullandığımız temelde dört farklı metot var. Bunların en önemlisi ve en basic olanı Signature Based. Signature Based dediğim şey şu şekilde direkt ekran görüntüsü üzerinden göstermek istiyorum. Evet, şu an ekranda açtım. Mesela bir dosyanın hash'i şu formatta gözüküyor. Antivirüs yazılımları da bizim sistemde açtığımız dosyaların içeriğine bakaraktan, metadatasına bakaraktan bir imza oluşturuyor ve şu yapıda gördüğünüz hash, hash'e benzer bir hash ortaya çıkıyor. Bu hash sayesinde her dosyanın benzersiz bir tanımlayıcısı olmuş oluyor ve doğal olarak zararlı yazılımlar da antivirüs şirketleri tarafından tespit edilip toplandığı için bir veri tabanında tutuluyor. Eğer bu hash o veri tabanındaki dosyalardan birinin hash ile eşleşiyorsa tamam, bu zararlı bir dosya diye algılayabiliyor antivirüs yazılımı. İşte buna da signature based tespit yöntemi diyoruz. Heuristic dediğimiz tespit yöntemi de zararlı yazılımın kodlarını analiz ederekten aslında çeşitli algoritmalarca bu bir zararlı yazılımdır, bu normal bir yazılımdır kararını verilmesiyle ortaya çıkan bir tespit yöntemi. Yani burada kodlar üzerinden bir analiz gerçekleştiriliyor. Aynı zamanda bunun dinamik olanı da var. O bir tık daha behavior based dediğimiz artık uygulamanın çalıştıktan sonra analiz edilmesi kısmına benziyor. Behavior based dediğimiz şey de biz programı yürüttükten sonra gidiyor ne yapıyor mesela? Gidip sistem otuz ikinin altında bir dosya açmaya çalışıyor mu? Windows'ta registry key'leri yeni bir key ekliyor mu? Sistemde yeni bir proses oluşturuyor mu gibi böyle şüpheli olabilecek davranışlar var mı yok mu bunu analiz yapan bir teknik. Ve son olarak M L based, aslında M L based yani makine öğrenmesi modelini şurada bahsetmiştim. Doğrudan antivirüs şirketinin bulut ortamında bulunan ve yüksek kaynak gerektiren yapay zeka servisine bağlanıyor. Oradaki bağlantıyı kurduktan sonra tespit ettiği yazılımı zararlı mı değil mi analiz etmesi için buraya gönderiyor. Orada yapay zeka sahip olduğu veriyi kullanaraktan ilgili yazılım zararlı mı değil mi bunun analizini gerçekleştiriyor. Genel olarak antivirüs yazılımları en temelde en basit haliyle bu şekilde çalışıyor. Şimdi size gelin uygulama olarak bir zararlı yazılım nasıl oluşturuluyor? Bu zararlı yazılım antivirüsü nasıl atlatabiliyor? Bunu uygulama olarak göstereceğim. Ve bu video içerisinde şurada gördüğünüz GitHub reposu sayesinde aşama aşama birlikte Windows Defender'ı atlatıp zararlı yazılımı Windows Defender'a yedireceğiz. Evet arkadaşlar, Kali Linux makinemi açtım. Şu an elimde üç tane zararlı PowerShell dosyası var. Bunların bir tanesi hemen açayım size. Evet, şu gördüğünüz dosya.
Burada çok kısa ne yaptığımızı anlatacağım. Şu ayrıntılarına çok girmek istemiyorum. Bunlar biraz daha teknik konular. Eğer o konulara girmemi isterseniz doğrudan mesela bir video içerisinde sıfırdan kendi zararlı yazılımımızı ayrıntılı bir şekilde yazıp bu bypass konusunu işlemek isterseniz yorumlarda belirtin, o konuda bir video çekeyim. Şimdi burada zararlı yazılımımızın kullanacağı memory'de işlem yapan bazı fonksiyonlar var. Bunları import ediyoruz. Import ettikten sonra da şurada böyle garip gözüküyor olabilir eğer bu konuya ilk defa bakıyorsanız. Özetle burada bir makine kodu var ve bu makine kodu bizim işletim sistemimizin, yani şu anki Kali makinemizin I P'si şu olan saldırgan makinemin bir iki üç dört portuna bağlanmasını sağlayan bir kabuk açıyor hedef makinede. Biz bu script'i çalıştırdığımızda yani script geliyor bizim saldırgan makinemizin bir iki üç dört portuna bir bağlantı açıyor ve artık biz bu bağlantıyı kullanarak da hedef makineye sızmış oluyoruz. Bunu doğrudan sağlam makineye attığım zaman arkada bir Windows on bir makinem var. Şu an gördüğünüz gibi antivirüs açık. Sadece Automatic Sample Submission'ı kapattım. Bunu yapma sebebim de şu. Çünkü bu açık olduğu zaman o dosya doğrudan Windows'a gönderiliyor, Microsoft'a gönderiliyor. Microsoft onu artık algılayabiliyor. Bunu istemediğim için, video içerisinde böyle bir şeyle karşılaşmak istemediğim için kapattım. Ama antivirüs açık yani. Şu an hatta zararlılardan bir tanesini atalım. Antivirüs bypass yapmadığımız bir tanesini atalım. Şunu şöyle küçülteyim. Şu an bağlantımı açtım. Saldırgan makinemde bu portu dinliyorum gördüğünüz gibi ama antivirüs açık olduğu için şunu kopyaladım. Bu PowerShell script'i direkt yakalanacak. Bakın gördünüz mü? Direkt Windows Defender bunu tespit etti. Bu dosyayı çalıştırmaya çalışsam bile çalışmayacak. Burada PowerShell'in x seksen altı olan versiyonunu açıyorum. Çünkü kabuk bağlantım x seksen altı ile oluşturuldu. Gördüğünüz gibi engellendi diyor. İçerisinde virüs içerdiği için bunu Defender engelledi. Script'in çalıştığını göstermek için hemen çok kısa buradan Defender'ı kapatacağım. Bu açık kalabilir şu an, bununla işimiz yok. Bunu silip kendisi silmiş zaten. Tekrar atacağım. Bakın şu an burada bağlantıyı bekliyoruz. Biraz yukarı çekeyim net gözüksün. Tekrardan script sağda çalıştırıyorum. Bir şeyler yaptı ve gördüğünüz gibi bağlantı oluşturdu. Hatta kim olduğumuzu kontrol edelim. Bakın şu kullanıcıymışız. Peki biz burada antivirüsü nasıl atlatabiliriz? Hemen şunu açtım. Artık antivirüs zaten direkt yakaladı şu an. PowerShell ekranımı yukarı getireyim tek. Evet, burada antivirüsü atlatabilmek için ben küçük bir çalışma yapmıştım. Size önce onu göstereyim. Şimdi ilk başta şu gördüğünüz otuz iki tane antivirüs yazılımının tespit ettiği ilk script'e ait. Yani şu gördüğünüz haline ait. Doğrudan her şeyin kabak gibi ortada olduğu hali. Bunu Virüs Total'e attığım zaman bilmeyenler için Virüs Total arkada şu an altmış dört tane antivirüs şirketiyle ortak çalışıyor. Doğrudan bizim gönderdiğimiz dosyaları onların platformlarına gönderip analiz ediyor. Burada altmış dört tane antivirüs yazılımından otuz iki tanesi bizim bu PowerShell scriptimizi zararlı yazılım olarak algılamış. Biz burada zaten PowerShell script içerisinde memory üzerinden bazı bypass tekniklerini uyguladık. O yüzden altmış dördün altmış dördü de bulamadı. Bu sayı otuz iki. Çok teknik kısmına girmeyeceğim ama burada mevcutta bir PowerShell prosesi açıyoruz ve o prosesin altından yeni bir thread oluşturup sanki o prosesmiş gibi gözüken kendi zararlı prosesimizi oluşturmuş oluyoruz. Bu çok bariz ortada. Yani gidip şurada byte code bulunuyor ve şu fonksiyon isimleri create thread, virtual alloc, memset, bunlar genelde bu tarz zararlı aktiviteler yaparken kullanılan fonksiyonlar ve değişken isimleri de zaten code, winfunc, size, yani size o kadar değil de winfunc özellikle bunlar bu tarz zararlılar tarafından sık kullanılan isimler. Antivirüs yazılımları bu tarz isimleri de tespit edip zararlı algılayabiliyor. Burada en basitten gidip bu değişkenlerin ismini değiştirdim. Bakın otuz ikiden yirmi dokuza düştü bu sayı. Bu değişkenlerin ismini şu gördüğünüz hale getirdim. Ne yapmışım mesela? Şöyle yukarı çıkalım hemen. Winfunc V R iki yapmışım. Üstteki kodu V R bir yapmışım. Burası aynı olduğu gibi bıraktım. Sonra şuradaki Win otuz iki, I Win otuz iki yapmışım. Bu şekilde değişkenlerin ismini değiştirdiğimde de yaklaşık üç dört tane antivirüs aslında atlatmış olduk. Ama yeterli mi? Değil. Biz Defender'ı falan nasıl atlatacağız? Şimdi Virüs Total'i burada bir tekrardan açmak istiyorum. Defender'ı nasıl atlatacağız? Bunun için kullandığım teknik, videonun başına gösterdiğim GitHub reposundaki bir teknik aslında. Doğrudan oradaki script'i uyguladım. Açalım script'i. Bakın, normalde bir I P adresini nasıl yazarız? Arada noktalarla yazarız değil mi? Burada noktalarla yazmak yerine x'lerle yazıldığı için otomatikman regex kurallarını atlatmış oluruz. Yani arkada antivirüs yazılımları bunun I P adresi ve şu bir iki üç dördün port olduğunu anlamıyorlar. Değişken isimlerine bakın. Elma, muz, çilek. Sonra mesela date demişiz ama aslında bu bir port. Arkada T C P client ile bağlantı açıyoruz. Yani aslında bize reverse shell veren hedef sistemden bizim makinemize bağlanan şey burası. Ama burada değişkenlerin ismini değiştirdiğimiz için, I P bu şekilde yazdığımız için karşıdaki sistem bunun bir zararlı dosya olduğunu anlamıyor. Burada şundan da bahsetmiş olayım. Python gibi, PowerShell gibi interpreted diller antivirüs yazılımları tarafından tespit edilmesi daha zor olan zararlı yazılımlar oluşturmamızı sağlıyor. Neden? Çünkü exe oluşturmadığı için onu decompile edemiyor. Decompile edemediği için assembly kodlarını analiz edemiyor. Doğrudan onu runtime olarak, yani script çalışırken analiz etmesi gerekiyor. E, isimler de bu şekilde olunca, I P adresi falan da çok belli olmayınca atlatabiliyoruz. Hatta şu an bunu gördüğünüz gibi antivirüsümüz açıkken script'i çalıştıracağım ve birlikte çıktısına bakalım. Kopyaladım buraya geri. Attım makineye. Şuradan bağlantıyı tekrardan sonlandıralım bunu eskisine. Eskisini sonlandırdık. Yeni bağlantıyı oluşturdum. Şu an bekliyorum. Dinlemeye aldım. PowerShell'imi tekrardan açacağım. Tamamdır. Burada Script'i çalıştırdım ve gördüğünüz gibi tak diye bağlantı geldi. Ve antivirüs yazılımı açık gördüğünüz gibi. Bu kadar basit. Antivirüs yazılımı açık olduğu için sadece script'teki değişkenlerin ismini değiştirip bazı regex tricklerini kullanaraktan antivirüs yazılımını atlatmış olduk. Evet, bu videoda size antivirüs yazılımları nasıl atlatabileceğimizi gösterdim. Eğer video hoşunuza gittiyse, antivirüs yazılımları hakkında fikir sahibi oluyorsanız beğenebilir, yorum yapabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Eğer bana destek vermek isterseniz de katıl butonunu çekip siz de üyelerimiz arasına katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.